Günaydın. iki Ekim sabahından. Keşke bir Ekim'de çekseydim ama bugün çektim yani. Yapacak bir şey yok. Benimle birlikte kilo verme sürecinde bir haftayı geride bıraktık. Dur ya, ben bunu kaldıracağım. Her videoda saçlarımla oynadığımın farkındayım bu arada. Bazen yorumlara yazıyorsunuz. Geçen hafta ödemlerim vardı. Bu hafta ödemlerimi attığımı düşünüyorum. Hatta göbeğim yani geçen haftaya göre biraz daha iyi durumda şu anda. Ama böyle bir tık. Geçen hafta yoğunluk çoğunlukla kardiyo yaptım. Bu hafta böyle daha çok böyle ağırlık antrenmanlarına ağırlık vermek istiyorum. Siz de benimle beraber kilo verme sürecimi takip ediyorsunuz. Ben pazar sabahı tartıldım. Pazartesi bir hafta oluyordu normalde. Ve tartıda gördüğüm rakama inanamadım. <laughs> Bu ben değilim. Ben bu kiloya uzun zamandır çıkmamıştım. Hani bir de geçen hafta ödemsiz tartılsaydım acaba kaç kilo çıkacaktım? Onu da merak ediyorum ama korktuğum için zaten bunu yapmadım. Bu arada kamera yamuk mu duruyor? Böyle daha düzgün gibi sanki. Ne diyorsunuz? Korktum. Neyse. Ben önceden her gün tartılırdım ya da iki üç günde ama şimdi haftada bir kere tartılıyor, tartılıyorum. Şimdi pazar günü tartıldım. Önümüzdeki hafta pazar günü, pazar günleri salon kapalı benim spora gittiğim. O yüzden pazar sabahları tartılma kararı aldım kendi kendime. Sabah kalktım, kahvemi içtim. Biraz YouTube'dan vloglar izledim. Polina'nın, Sude'nin, Ada'nın. Bu üçünü şu anda takip ediyorum. Bunların vloglarını izledim. Özellikle Ada'yı çok seviyorum biliyorsunuz. Ay acaba ben de bir gün ünlü olur muyum? <laughs> Ama gerçekten video çekmeseydim, video çekmeseydim şu anda hayatım çok sıradan ve basit olurdu sanki. Bilmiyorum, video çekmek sonra bunları YouTube'a yüklemek bana çok şey geliyor. Böyle bana bir şeyler katıyor böyle. Hayatım çok basit olurmuş gibime geliyor. Şimdi hemen kahvemi içtim ve şimdi spor salonuna gideceğim. Bu hafta daha ağır çalışmayı düşünüyorum ve beslenmemi daha çok böyle yeşil bitkiler üzerine olmasını istiyorum. Yeşil sebzeler, meyveler, bitkiler. Bitki, sadece bitki mi yiyeceğim? Ya tabii ki bunun yanında proteinimi de alacağım. Bakalım değişimleri görecek miyiz? Çok merak ediyorum.
Bir sporun daha sonuna geldik. Ayakkabılarımı şöyle. Çok güzel ve başarılı bir gündü. altı yüz kere altı yüz, altı yüz ip atladım. Yani daha önce beş yüz atlamıştım. altı yüzü ilk defa atlıyorum. Bol yeşillikli, içinde kıvırcık ve bol maydanoz var. Ceviz koydum. Normalde peynir, avokado falan da koyardım ama olmadığı için koymadım. Ve zeytinyağı döktüm. Çünkü kıvırcık biraz sert olduğu için zor geçiyor insanın boğazından. Kendime böyle bir salata yaptım. Çünkü dün çok dar bir kıyafet giydim ve üzerime olmadı. Yani oldu da çok böyle etlerim fışkırdı yandan. Bu beni çok kötü hissettirdi. O yüzden böyle bir kahvaltı yapmak istedim. Bundan sonra böyle. Ve aynı zamanda Gilmore Girls izliyorum. Bana göre bir dizi değil. E, Gossip Girl'den görüp başlamıştım bu diziye ama çok boş vakit, vakit vaktinde <laughs> konuşamadım. Çok boş vaktiniz olduğunuzda izleyecek bir dizi. Hani böyle çok sıkıldınız artık böyle böyle bir sakin, relax zamanda izleyebileceğiniz bir dizi. Ben böyle yemek yaparken arkada çalıyor. İzleyecek bir şey bulamıyorum son zamanlarda. Hepsini tüketmişim. Yeni şeyler de şu an daha keşfetmediğim için Gilmore Girls izliyorum. Ama pek benlik bir dizi değil yani. Beni hiç açmadı. Kesinlikle Gossip Girl yani çok ayrı aksiyon dolu bir dizi. Bu öyle değil. Bu çok sakin, relax. Kahvaltımıza. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Sabah kalktım, bir serin hava. Dün akşam uyurken de serindi.
Artık kışa hazırlanıyoruz galiba gitgide. Normalde saat yedide zınk diye kalkarım. Gece üçte bir uyandım. Sonra dörde kadar, dört buçuğa kadar uyuyamadım. Instagram'da takıldım biraz. Normalde Netflix'ten dizi izlerdim ama bulamadım bir şey. E, şu Dilan Polat'la alakalı işte Sıla Doğu falan. O tarz şeyler gündemde sanırım. Bir onlara baktım. Bir araştırdım yani. Araştırdım derken hani ne olmuş, ne bitmiş, bu kız niye içeri girmiş falan. Kendime çok güzel bir kahve yaptım. Bardağımı da az önce size şöyle göstereyim. Rüyamda dürüm gördüm. Gerçekten dürüm görerek uyandım yani. İskenderun döneri var ya, onu görerek uyandım. Hani arıyormuşum. Döner dükkanı arıyorum böyle. Her yer kapalı, ben döner arıyorum. Ne alakaysa. Nizam aradı, onun aramasına uyandım. Dedim rüyamda döner görüyordum. O da dedi ki sipariş vereyim mi, istiyor musun? Şimdi spora gideceğim. Normalde bu saatlerde pek spora gitmem. Erkenden hemen kalkar giderim ama ancak gideceğim yani. Ve bu benim için bir değişiklik. <laughs> Ah. Burnum kızardı ya. Ne, bu benim için bir değişiklik yani. Normalde bu saatlerde spora giden bir insan değilim. Asla döner yememem lazım. Çünkü diyetime aykırı yani aykırı. Ben bu hafta çok incelmeyi planlıyorum ve inceleyeceğim. Hedefime giden yolda dimdik yürüyorum. Hiçbir fire vermiyorum. Sadece pazar günleri bir tane öğünümü abartmamak şartıyla diyetin dışına çıkıyorum yani, ya da ne diyeyim rutinimin dışına çıkıyorum. Mesela bir gün yaptığın zaman onu çok abartıyorsun. Bir gün değil, bir öğün yapacaksın ve onu da çok abartmayacaksın. Çok tatlı şeyler yemediğim için kendimi çok tebrik ediyorum. Normalde çok tatlı yerim ama bazen canım gerçekten çekiyor. Meyve yiyorum. Yapacak bir şey yok. Meyve yiyorum. Öyle yani arkadaşlar. Benim spor rutinim böyle gelip geçiyor. Bakalım. Bakayım şu an bu sabah göbeğim biraz fazla. Çünkü dün biraz tavuğu biraz fazla yedim galiba. Ama iner, daha yeni uyandım zaten. Kendimi telkin etme şeklim. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Merak ediyorum. Hemen kahvemizi içelim. Bunun içine ben benim biraz su koymam lazım. Çok ağır olmuş. Biraz edit yapacağım balkonda oturup. Ay size oturma odamı göstermek istiyorum ya. Oturma odasını çok güzel yaptım. Tam bir hanım hanımcık ev oturma odası. Ev kadını oturma odası oldu. Hele bakın bakın hele millete kare kare bize tek pas vermez. Böyle de bir oturma odam var. Çok şık oldu gerçekten. Çok beğendim. Şu, şu çiçeği şuraya koydum. Çok şeker bir çiçek ya. Çok şeker bir çiçek. Kitaplığımız biraz darmadağınık oldu. Normalde az ve öz severim. Biraz karışık kuruşuk oldu. Böyle yani. Bunları da böyle koydum. Üzeri, üzerleri toz görmeyin o tozları. <laughs> Şimdi biraz balkonda takılacağım.
Yine çok başarılı bir spor gününden artık veda ediyorum. Karın kaslarım almıyor. Bakın burada bir izler var. Bir günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sporla kalın efendim. Sağlıklı kalın. Bye. Tabii ki gitmeyeceğim. Ben az önce ne yaptım biliyor musunuz? Yanlışlıkla tar- <laughs> Yani yanlışlıkla olmadı da bilerek tartıldım yani. Normalde pazar günü tartılmıştım. Ve pazar günü tartıldığımdan daha fazla çıktım biliyor musunuz? Büyük ihtimal dün yediğim pilav, tavuktan dolayı olduğunu düşünüyorum. Neyse, moral motivasyon bozmaya gerek yok. Tartılmamam gerekiyordu. Bunu biliyorum. Her neyse. Şimdi spordan geldim. Duşumu aldım. Kahvaltımı yaptım. Kahvaltımı yaptıktan bir dört beş saat geçti ve böyle bir canım muz çekti. Şöyle bir combo hazırladım kendime. Ceviz ve muz. Birazdan bunu yiyeceğim. Bu da ara öğün gibi bir şey diyelim. Çünkü saat yedi gibi falan herhalde ancak yemek yerim. yediden sonra yemeği bırakıyorum. Bazen sekize aksıyor ama genelde yedi. Hava şu an çok güneşli. Dışarıda çok güzel bir güneş var. Güneşli havalarda şöyle bir şey hissediyorum. Sanki insanlar dışarıda güneşli havanın tadını çıkarıyormuş da ben evde böyle takılı kalmışım. Ben onun tadını çıkarmıyormuşum ve zamanı ve günü kaçırıyormuşum gibi hissediyorum son zamanlarda nedense. Ve yağmurlu havalarda da işte benim havam, işte benim sevdiğim havalar, hemen işte Harry Potter izlemeliyim. Hani öyle bir görsel var ya, işte yağmurlu hava, kahve, Harry Potter, battaniye diye böyle bir dörtlü yapıyorlar ya, çok hoşuma gidiyor benim. Bulutlu havalar da benim benim mevsimim, benim havammış gibi geliyor. Niyeyse böyle bir şeyler hissediyorum. Ve bazen güneşli havada diyorum ki hadi dışarı çıkayım. Hadi ben de diğer insanlar gibi bu havanın, güneşin tadını çıkarmalıyım diye düşünüyorum ama öyle yaşayıp gidiyoruz yani, bakalım. Şimdi size kirpiklerimi nasıl taradığımı göstereceğim. Bunu bana güzellik merkezinden vermişlerdi. Bu arada ipek kirpik bakımıyla alakalı bir video çekmek istiyorum. Böyle dört beş dakikalık falan, çok kısa bir video. Sizce çekeyim mi? Kararsızım çekip çekmemek konusunda. Şimdi bakın. Bu ipek kirpiğiniz. Şöyle alıyorsunuz. Şöyle.
Şöyle düzgünce, bazen birbirine giriyor çünkü. Şöyle tarıyorsunuz. Şurada bir azalma var. Onu fark ettiniz mi? Buralarım dökülüyor. Her duştan sonra dökülüyor orası yani. Niye bilmiyorum. Bazen sabah kalktığımda görüyorum döküldüğünü. Ama Allah'tan çok yoğun yaptırdım. Yani dökülse bile bak şurada böyle bazen lekelenmeler oluyor. Elimde yara <laughs> kabuğu çıkmış. Böyle de kirpiklerinizi şu küçücük fırçayla tarıyorsunuz. Bazen bununla böyle kaşlarını da sabitliyorlar. Kaş jeliyle. Ee, bir hafta sonra bakalım ne kadar kilo vermişim, merak ediyorum. Göbeğinizi sevin, göbeğinizle barışık olun. <laughs> Benim gibi olmayın. Ben şu sıralar çok taktım kilo konusu. Ve sırf hareketsizlikten kilo aldım, biliyor musunuz? Yani insan hareket etmeli. Sürekli hareket edeceğim bir şey olmalı. Sürekli hareketsizdim, sağlıksız şeyler yedim, abartarak yedim ve nasıl bu kadar hızlı kilo alabildim bilmiyorum ya. Gerçekten çok hızlı kilo alabilen bir insanım. Ve bu da beni çok üzüyor. Küçükken bir tane kadın, yani lisedeyken e, ablamın bir arkadaşı bana demişti ki senin vücudun çok şey, kilo almaya çok müsait bir vücut. Bence yediklerine dikkat et falan demişti. Aklıma geliyor bazen, sinirleniyorum. O yüzden insanlara kilolarıyla alakalı böyle şeyler söylemeyin lütfen. Ben bu vlogu burada bitiriyorum. Bir sonraki vloglarımda da yine kilomla alakalı bu gelişmeleri bildireceğim size. Sizi kocaman kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sporla kalın. Sağlıklı yaşayın. Sürekli bol bol yeşillikli şeyler yiyin. Yediklerinize dikkat edin. Abartmayın benim gibi. Sizi öpüyorum. Bay bay.